GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on üç Nisan Perşembe maçlarını konuşacağız arkadaşlar. Toplamda altı tane maçla karşınızdayım. Bugün bakıldığında biliyorsunuz yani Perşembe denince UEFA ve Konferans Ligi'nden bahsediyoruz. Güzel de karşılaşmalar var ama e, yani aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nde de aynı yorumları yaptım. Bugün de aynı şekilde aynı yorumları yapacağım. Bu tarz arkadaşlar e, hani final maçlarında işte çeyrek finaldir, ne bileyim yarı final maçlarında falan ilk maçlar biraz daha sıkıntılı geçebilir. Bu yüzden böyle maçları biraz daha iyi dinlerseniz sevinirim. Video sonunda yine bir tane kuponumuz olacak ki zaten hani mesela altı tane maçtan bir üç tane benim ideal karşılaşmam olacak. Bunun dışında da e, olabildiğince maçları da yorumlamaya çalıştım. Çünkü hani bazı maçlar var böyle yüksek orandan değerlendireceğimiz, bazı maçlar var olabildiğince idealine kaçacağımız karşılaşmalar var. Dediğim gibi bu altı tane maçtan zaten iki tanesini ideal bir şekilde kuponuma da koydum. Bunu da arkadaşlar size göstereceğim ve günü de güzel geçirebileceğimizi düşünüyorum. Umarım da bir sıkıntı yaşamayız. Sadece tek korkum dediğim gibi bu tarz e, hani çift işte rövanş sisteminin olduğu maçlarda genel olarak ilk maçlar sıkıntılı geçebiliyor ama olabildiğince favorilere gideceğimiz, böyle gollerine gideceğimiz karşılaşmalar olacak. Bunları da e, dile getireyim. Hemen video başına arkadaşlar hatırlatmalarımı yapayım çünkü bunu hep hatırlatmak zorundayız maalesef. Biliyorum ben de sıkılıyorum bundan ama e, like ve yorumlar arkadaşlar bizim için gerçekten çok önemli. Neden önemli? Bundan bahsedeyim. E, atıyorum hani bizim kanalı, yani bizim kanal derken GORATİPS kanalının daha önce hiç kimsenin önüne düşmediyse, yani düş, e, izlemeyen birisinin, biraz yanlış bir cümle kurdum ama e, hani düşmeyen birisinin arkadaşlar önüne açıkçası atıyorum YouTube'da işte yazıyorsunuz ya bugün mesela on üç Nisan iddaa tahminleri diye GORATİPS kanalının o izlemeyen arkadaşın önüne geçme e, düşmesi için arkadaşlar sizin like'larınıza ve yorumlarınıza ihtiyacımız var. Algoritma bu şekilde arkadaşlar. Sizin attığınız like'larla ve yorumlarla bizi biraz daha ön plana çıkartıyor. Bunları yaparsanız, bunlara özen gösterirseniz kesinlikle sizden çok bir şey istemiyoruz. Şurada sadece bir durdurup bir like, bir yorum atmanızı istiyoruz ki hatta bizim kanalı gördüğünde maç oynamasanız, izlemeseniz dahi seviyorsanız, bizi takip ediyorsanız, bizden kazanmışsanız hemen böyle bir like, bir yorum e, atarsanız sevinirim. Bugün arkadaşlar Leverkusen U S Gulies karşılaşmasında tam deplasman ismini <laughs> biliyorsunuz sürekli anlatıyorum ama bir türlü de böyle öğrenmek istemiyorum şu deplasman takımının ismini. Bunun maç sonucu skorunu soracağız size. E, bunun E, bilen iki arkadaşımızı öğrenci gruplarına dahil edeceğiz. Bunun dışında da arkadaşlar fazla da bir e, şey yapmadan başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden. Orada da bahsediyoruz. Yazılı güzel bir forum sayfası, işte canlı maç sonuçları var. Ne bileyim e, bakıldığında işte puan durumlarıdır. Böyle güzel istatistiksel bir site. Forum sayfaları olsun, ne bileyim e, onun dışında haberleri olsun. Güzel kullanışlı bir site, gelip orada da bizi takip edebilirsiniz diyorum ve e, Feyenoord Roma karşılaşmasıyla başlayalım. Yani normalde böyle bir karşılaşmayla başlamak istemem.
Çünkü zor bir karşılaşma ve e, iki takımın da ne yapabileceği konusunda açıkçası bir fikrim var tabii ki de ama e, hani fikir doğrultusunda bakıldığında çok ekstra gollü bir karşılaşma geçmeyecekmiş gibi duruyor ki neden? Roma. Yani Roma'ya bakıldığında Roman olsun, e, Roma olsun, ne bileyim işte e, Milan olsun bu sezon, Liverpool olsun, iddiaların, iddiacıların en böyle artık sevmediği kulüpler haline geldi. Özellikle bu sezon ki e, Roma iki sezondur bunu yapıyor. E, sıkıntılı bir kulüp. E, olabildiğince, yani olabildiğince değil, doksan dakika boyunca artı kaç verirse versin, kırk beş artıdır, doksan artıdır. Sürekli bekleyecek bir Roma göreceğiz. Oyun asla dahil olacağını düşünmüyorum. Bunlar bize ne getirir? Şu an oranını bilmiyorum arkadaşlar. Maç sonucu ilk yarı önermiyorum. Eğer oranı düşükse maç sonucunu e, almamanızı tavsiye ederim bu karşılaşma. Çünkü Feyenoord gol atamadıktan sonra ikinci yarılarda daha ekstra bir baskıyla başlayan bir e, kulüp olduğunu düşünüyorum ben. Maç sonucu arkadaşlar en çok ben Feyenoord'un burada korner kullanabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. İlk yarı birazcık daha böyle e, hani golsüz geçecektir. Biraz daha iki takım birbirini tartacaktır diye düşünüyorum. Ama ikinci yarıda Feyenoord yani bu sezon çok fazla para kazandırdı. Napoli'si olsun, Feyenoord'u, Arsenal'i ve Benfica'sı. Benfica'dan geçen e, işte Inter karşılaşmasında birazcık yanıldık ama o gün de kornerlerine kaçmıştık hatırlıyorsanız zaten. E, yani bu tarz takımları genel olarak çok fazla değerlendirdik. Burada yine arkadaşlar e, yenilse dahi ben Feyenoord'un en fazla korner kullanacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi. Leverkusen U S Glacis karşılaşması dediğim gibi maç sonucu skorunu size soruyoruz arkadaşlar. Bu karşılaşmayı ben e, ana kombinime de aldım. Dediğim gibi video sonunda göstereceğim bir kombinde. Ben burada yani ben Leverkusen'in gerçekten iki sezondur üç sezondur bayılıyorum ki geçen sezon özellikle e, teknik ekibin bu Florian Wirtz'i keşfetmesinden sonra müthiş bir ivme yakalayan Bayer Leverkusen gördük ki. E, sezon başından beri sakattı. Adam bir geldi pir geldi. Yani hani Xabi Alonso bilmem ne falan gerçekten e, Xabi'nin de e, eli kolu çok bağlıydı sakatlıklardan dolayı. İşte Patrick Schick bir gidiyor, ne bileyim işte e, sürekli sakatlıklar sakatlıklar zaten Wirtz dediğim gibi altı yedi aydır sakattı. Geldiği gibi zaten damgayı koydu dediğim gibi. E, burada evindeyken Almanya'da arkadaşlar ben e, Leverkusen'in açıkçası iki gol atabileceğini düşünüyorum. E, U S Glacis e, ağlarına bakıldığında çok böyle golcü oyuncuları var. E, evindeyken de tempoyu bulmuş bir ekipken e, bence burada değerlendirmek isteyecektir. Hani bakıldığında Almanya'da açıkçası yani şu an e, bu UEFA kurallarına bakıldığında işte Bayer Leverkusen olsun, ne bileyim e, Benfica diyorum, Feyenoord olsun. E, bunun dışında işte Manchester United, bu üçlü kulüp içinde gidip gelecekmiş ki belki Juventus dahil olabilir buna, işte puanları falan silindiği için, ama bu üç dört kulübe biraz daha böyle bahis almak bana mantıklı geliyor. Bu şekilde arkadaşlar bu e, karşılaşmayı ev sahibi bir buçuk üst şeklinde alabilirsiniz. Güzel mantıklı bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Daha sonra arkadaşlar Juventus Sporting Lisbon karşılaşmasında gidip çok böyle ekstra kombinleme koyacağım bir karşılaşma değil. Yani ben buradan ne beklerim açıkçası bu karşılaşmadan? Dediğim gibi Şimdi Juventus'un bu sene puanları silindiği için ve hani takımın bir gelir kaynağının olması için evet kendilerini biraz daha üst tarafa attılar ama e, kesinlikle ve kesinlikle bu takımın e, Avrupa'ya katılması gerekiyor. Peki Avrupa'ya katılmanın en böyle önemli koşulu ki burada herhangi bir şampiyonluk çıkarsa biliyorsunuz direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılacaklar. Ee, burada kesinlikle iyi bir e, başarı sağlaması gerekiyor ki Juventus, yani dediğim gibi ben burada açıkçası evet karşısında tehlikeli bir kulüp var ama handikaplı sıfır şeklinde ben bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Direkt maç sonucu birine girmiyorum. Yüksek orandan arkadaşlar ben burada dediğim gibi riskini alacağım. bir sıfır da olsa iki bir de olsa Juventus'un ben burada kazanabileceğini düşünüyorum. Handikaplı sıfırdan arkadaşlar. Oranlara bakıldığında yaklaşık üç on dörtlük bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi. Bunun dışında da iki üç gol bahisi de değerlendirebilir. Hani olur ya belki Sporting Lisbon'da bir tane atar. E, maç bir bir de bitebilir. Çünkü Juventus atıp bekleyecek abi. Yani bunun e, başka bir olayı yok genel olarak Juventus'un. Burada dediğim gibi e, handikaplı sıfır yüksek orandan iki üç gol de biraz daha düşük oranlar ama bunun da oranına bakıldığında zaten bir yetmiş sekizlik oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi. Manchester United Sevilla karşılaşmasında burada arkadaşlar açıkçası Sevilla yani top oynamıyor abi. Evet hani teknik direktör değişikliği bilmem ne falan bir şeyler oldu ama Fenerbahçe maçında falan gördük. Bunun dışında grup aşamalı maçlarında gördük. La Liga'da görüyoruz. Top mop oynamıyor bu adamlar. Ben United'ın burada hataya falan düşeceğini zannetmiyorum ki Old Trafford'da yani bu takım e, evet Şampiyonlar Ligi potasında şu an ve gitmesi çok muhtemel gözüküyor ama belli de olmaz yani şu anda. E, hani burası PremierLig, bir anda Liverpool comeback yapabilir ilginç bir şekilde, işte ne bileyim farklı takımlar alttan gelip onlara geçebilir falan. Dediğim gibi PremierLig'de çok güç dengeleri yakın olduğu için sıkıntı yaratabilir ama e, şu an hani kağıt üzerinde U E F A'nın en böyle baba e, takımı Manchester United gibi gözüküyor şu anki kalan takımlar arasında ki ben bu sene şampiyon olabileceklerini de düşünüyorum. Burada ben Manchester'ın arkadaşlar iki gol atabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi. Ayrıca ben farklı bir şekilde aldım kuponuma. Bunu da zaten video sonunda göstereceğim. Bir güzel bir iki orandan arkadaşlar kuponumuz olacak sizinle birlikte diyorum ve <coughs> devam edelim Basel Nice karşılaşmasında. Burada yani şimdi bakıldığında taraf bahisine gidilir mi? Gidilebilir aslında. Yani ben burada Nice tarafının açıkçası kazanabileceğini düşünüyorum ki yani oyunlarına bakıldığında da e, güzel bir Nice oyunları görüyoruz ki özellikle hani ev sahibi olduğu maçta da güzel bir oran açarlar, açarlarsa böyle bir kırk seviyesinde falan direkt ben Nice'in galibiyetini yapıştırırım diye düşünüyorum. Şimdi e, hani bu ilk maç ve deplasmanda oynayacaklar. Bu maçta iki takım da biraz daha temkinli olabilir ama E, sanki Basel'in zaten bu sezon e, Avrupa istatistiklerinde de çok iyi bir istatistiği var. Korner anlamında e, evinde oynadığı maçlarda da keza aynı şekilde çok fazla ekstra kornerler çıkabiliyor ki Nice de E, evet hem bitiriciliği de çok iyi oyuncuları var. Ayrıca de kanatları falan çok iyi kullanan oyuncular olduğu için çok ekstra ortalar olsun, çok ekstra denemeler olsun. Yaptığı için genel olarak maçlarının şu anlık kornerler çıkıyor. Bu maçta yine dediğim gibi kornerler çıkabilir gibi gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir taraf bahisi olarak alınacak olursa da açıkçası yani tarafa girmem, yani maç sonucu iki belki değerlendirebilir böyle yüksek oran kombinlerini. Çünkü güzel bir oran açılmış bakıldığında bir doksanlık bir oran açılmış Nice'in galibiyetine arkadaşlar, ama böyle iki üç gol bandında geçecekmiş bir karşılaşma. Atıyorum işte böyle iki birlik tam bir Nice galibiyeti gelebilir burada. Direkt skor tahmini de benim bu şekilde olsun. Ee, böyle değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum ve son olarak arkadaşlar Lech Poznan Fiorentina karşılaşması. Bu karşılaşmada da ben Fiorentina'nın açıkçası bu kupayı ne kadar istediğini, e, yani evet Sivas karşılaşmasının ilk maçında o kadar da böyle biraz daha e, Sivas'ı küçümsedikleri için e, goller çıkmadığını düşünüyorum ama ne kadar istediğini oyunu da tempolu oyunla falan görüyoruz ki zaten hani şu an Serie A'da da çok ilginç bir şekilde e, Fiorentina kendini çok iyi toparladı ve güzel de futbol oynuyorlar. Ya zaten Fiorentina sezon başından beri iyi futbol oynuyordu ama bir türlü onları puana yansıtmıyordu, yansıtamıyordu. Şu an onlar da yapıyorlar ve güzel bir şekilde ilerliyorlar. Bu karşılaşmalarda ben açıkçası İki takım da bolca pozisyona gireceğini düşünüyorum. Ki Fiorentina'nın ekstra daha fazla pozisyona gireceğini düşünüyorum. Deplasman olsun, ne bileyim ev sahibi olsun fark etmiyor. Genel olarak pozisyonlara girebiliyorlar. Sadece atmada biraz sıkıntı yaşıyorlar. Ve bunlar bizden yine kornerleri getirecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu karşılaşmanın da sekiz buçuk üst korner şeklinde alıp oynayabilirsiniz. E, Güzel, mantıklı gibi gözüküyor. E, Bunun dışında bakıldığında arkadaşlar dediğim gibi toplamda altı tane karşılaşma anlattım. Anlatmadım sadece şu A Z Alkmaar'la Anderlecht çok da ekstra dokunacağım bir karşılaşma değil. West Ham'da Gent karşılaşması, bu da ekstra böyle gidip dokunacağım bir karşılaşma değil. Yani ne alınır mesela? Ee, oran da yok ki abi iki buçuk üstüne bir, yani oran var bir seksen ikilik ama sen deplasmanda olduğu için West Ham'da çok böyle e, almak istemiyorum açıkçası. Toplam dediğim gibi altı tane karşılaşma anlattım. Like ve yorumlar atıldıysa arkadaşlar hemen kuponumuzu gösterelim size. Günün kuponu e, Bayer Leverkusen Gules karşılaşmasını arkadaşlar. E, ev sahibi bir buçuk üstü. Pardon, burada yanlış yazmışım. Hemen onu tekrardan düzelteyim. Ben burada e, Manchester'ın arkadaşlar direkt maç sonucu birini alacağım. E, şu şekilde yapayım. E, çünkü kuponumda da bu şekilde oynadım. Sizin de yanıltmak olmasın. Hatta şurada e, kuponumu da göstereyim. Videoya girmeden önce oranlar düşer diye oynamıştım. Şurada da görebiliyorsunuz maç sonucu bir şeklinde. E, gözüküyor mu bilmiyorum da oynadım arkadaşlar. Bakabilirsiniz yani. Güzel bir maçlar gibi gözüküyor. Ben bu şekilde değerlendiririm. Günün kuponu bu şekilde olsun. Ee, bunun dışındaki bahislerimiz de mantıklı olanları dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Kornerleri anlattım. Yüksek orandan değerlendirmeler anlattım. Bu şekilde alıp oynayabilirsiniz. Bunun dışındaki analizlerimiz arkadaşlar canlı konusunda olsun, farklı e, kuponlarıdır. İşte basketbol kuponlarıdır, N B A'sidir, her şeyidir. E, WhatsApp grubunda olacak. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.